Bu videomda size hormonlu spiralden bahsedeceğim. Hormonlu spiral bakırlı spiralden farklıdır. Bakırlı spiralde bakır vardır ve rahim içerisine yerleştirilir. Hormonlu spiralde ise bakır içermez, progesteron isimli bir hormon vardır ve bu da aynı şekilde rahim içerisine yerleştirilir. Tüm spiraller gibi rahim içi araç, bunun zaten tıbbi ismi. Şimdi hormonlu spiral rahim içerisine konulduğunda, yerleştirildiğinde aslında bize istenmeyen gebeliklerden bizi korur. Nasıl korur? İçerdiği progesteron hormonuna bağlı. Bu progesteron hormonunun vücutta gösterilmiş bu düzeylerde bir yan etkisi, bir zararı yok. Rahim ağzımızdaki sıvının yoğunluğunu artırdığı için, ki bu bizim gözle görebileceğimiz, fark edebileceğimiz bir yoğunluk değil. Hani bunu bir akıntı, enfeksiyon gibi düşünmeyin. Bu yoğunluk spermin ölmesini ve hareket etmesini engelliyor. Çünkü sperm rahim ağzında belli bir yoğunluktaki sıvının yoğunluğu azaldıkça daha rahat hareket edebilir ve yumurtayı dölleyebilir. Dolayısıyla spermin hareketini o sıvının yoğunluğunu artırarak zorlaştırdığı için spermin ölmesini ve hareketini engelliyor. İkincisi de rahim içerisinde bir spiral olduğu için bu spirale rahimin verdiği bağışıklık sistemindeki hücreler de spermin ölmesini engelliyor. Hormonlu spiralin ürettiği hormon az da olsa yumurtalıklarda yumurtlamayı da engeller ama bu koruyuculuğuna tabii ki de katkıda sağlar ama esas koruma mekanizması daha çok ilk anlattığım spermi öldürmesi ve hareketini kısıtlamasından gelmektedir. Hormonlu spiralin ömrü, yani içerdiği hormon 5 yıla kadar koruyor. Hatta artık son çıkan makalelerde 8 yıla kadar da koruyuculuğu gösterilmiş olmasına rağmen 5 yıl çok güvenilir bir şekilde korur. Hormonlu spiral iki mekanizmayla koruduğu için, birincisi spermin hareketini bozması, ikincisi de rahim içerisinde olduğu için aynı bakırlı spiralde benzer bir şekilde spermi öldürdüğü için koruyuculuğu biraz daha yüksektir. Ama bakırlı spiralin de zaten çok yüksektir. Bununki bir tık daha da yüksektir. Neredeyse ameliyatta tüplerin bağlanması, tüplerin alınması kadar koruyucudur. Yani çok üst düzey bir koruma sağlar. Hormonlu spiralin yan etkileri, şimdi hormonlu spiralde bu progesteron hormonuna bağlı genellikle kadınlarda adetlerde azalma oluyor. Hatta bir yılı geçtikten sonra kadınların yaklaşık yarısında hiç adet olmama durumu olabiliyor. Zaten biz bu spirali sadece çocuk olmasın diye takabileceğimiz gibi aynı zamanda çok ciddi kanaması olan hastalarda eskiden bunlara bir sürü ilaç tedavisinden yanıt alamazlardı ve ameliyatla rahimlerinin alınmasını önerirdik. Ama artık hormonlu spiral bu kanamaların da %93'ünü durduruyor. Yani hormonlu spiral çok şiddetli kanaması olan, sürekli adet kanamına bağlı kansızlığı olan, muzdarip olan kadınları da kanamasını durdurduğu için ya da azalttığı için ameliyattan kurtarabiliyor. Peki Ben bunu çok güvenilir bir koruma yöntemi olduğu için tüm hastalarım artılarını eksilerini birlikte konuşup istişare ettikten sonra çoğunlukla öneriyorum ama hastalarımızın şöyle bir endişesi oluyor. Hocam şimdi kanamam duracak. Yani ben menopoza mı gireceğim? Şimdi menopoz ne demek? Menopoz yumurtalıkların östrojen isimli kadınlık hormonunu artık üretememesi. Bu kadınlık hormonu önemli mi? Tabii ki de önemli. Vajinal kuruluğu önler, ateş basmasını engeller, kadını kalp krizi riskinden korur. Onun dışında kemik erimesi riskinden korur. Bu tarz önemli fonksiyonları var. Bizim hormon spiralimiz yumurtalıkla bir alakası yok. Rahim içerisinde olacak ve progesteron hormonu üretecek. Yani menopoza girmeyeceksiniz. Yani ateş basmanız olmayacak, kemik erimeniz olmayacak, vajinal kuruluğunuz olmayacak. Sadece o üretilen yumurtalıklardaki östrojen rahimde adet olmanıza neden olmayacak. Çünkü rahimde progesteron hormonu üreten bir spiral olduğu için bu adet olmayı engelliyor. Dolayısıyla bunun tıbbi olarak gösterilmiş bir zararı olmaması yanı sıra aynı zamanda rahim kanseri riskini çok ciddi anlamda azaltır. Zaten biz hormonlu spirali bazen mesela 35 yaşın üzeri bir kadın geldi, çok kanaması var, parça aldık ve kanser öncesi lezyonlar gördüğümüzde direkt onu hormonlu spiral öneriyoruz ki kansere dönüşmeden durdursun diye. Çünkü progesteron hormonu rahim içerisinde etki ettiğinde kanserleşmesine, yani rahim içerisindeki dokuların kontrolsüz fazladan çoğalmasına engel olduğu için. Dolayısıyla hormonlu spiral çok güvenli bir koruma yöntemidir. Adetle azalmaya ya da olmamaya neden olabilir ama bunun herhangi bir gösterilmiş bilimsel bir zararı yoktur. Zaten kana çok az miktarda karışır bu hormon. Daha çok rahim içerisinde yüksek dozda kalır ve rahim kanseri riskini azaltır ve çok güvenilir bir korunma sağlar. Çünkü mantıken bu biraz kaysa bile bakırlı spirale kıyaslayacak olursak hormon üretmeye devam edeceği için yine rahim ağzındaki sıvının yoğunluğunu yoğunlaştıracağı için hani iki mekanizmayla hatta yumurtlamayı engellemesi, rahim ağzındaki sıvının yoğunluğunu artırıp spermin geçişini bozması ve rahim içerisinde yarattığı bağışıklık sistemi hücreleri spermi yok etmesi 3 mekanizmayla gebeliğe karşı koruduğu için biraz kaysa da birçok hormon üretimi devam edeceği için çok güvenilir bir koruma yöntemidir ve ben öneriyorum ama hastalarıma bunu takmadan önce adetlerin azalabileceğini ya da hiç adet olmayabileceğini paylaşıyorum. Kimi hastamız diyor ki hocam zaten çok düzensiz oluyordum, hiç olmamayı tercih ederim. Ya da adet benim ağrım oluyor, hayat kalitemi bozuyordu. Onun dışında çok kan kaybediyordum, zaten olmamayı tercih ederim diye kabul ediyor. Ama dediğim gibi bu işlem uygulanmadan önce detaylı konuşmak gerekir. Yine hormon spiralde diğer spiraller gibi çok kolay çıkartılabilir. Çıkartıldıktan sonra bir ay içinde doğurganlık ve adetler normale döner. Yarattığı etkiler kalıcı değildir. Bu konuyla ilgili sormak istediğiniz olursa hormon spiralle ilgili aşağıya yorum bölümüne yazarsanız fırsat buldukça cevaplamaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın, iyi günler.